Limitless Limits. Bu adam AD carry main miydi ya? Oo, lot var, lot var. Lot'u ekliyorum. Lot'u ekliyorum. Tamam, Enemy'ye yazmam lazım. Evet. Şeye yazsana, Lot'a DC yazsana. Bende chat ban var.
Lot DC Jungle Closer.
<laughs> Chat banı var diye neden ifşaladın beni?
Vermem lazım infoyu. Adam diyecek ki sen kimsin, gelmiyorum.
Map'in açıksa kapat. Karşı Varus Türk.
Kapatıyorum.
Selamünaleyküm.
Oy Lot, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum.
Kim Türk? Kim Türk dedin?
Karşı Varus Türk. Topa petlim mi Lot?
Ha tamam.
Seri.
Yok, gerek yok. Alttan falan keseriz bunu ya.
Tamam.
Öldü de kesebileceğim üstüm ya.
Tamamdır.
Lot'un sayonu kalındır ya.
Lot'un sayanı Kent Lose abi.
Çaldınız da epey ya. İki tut. Geçen.
Çal.
Ama Yone maçında sen trolledin ya. Ejder'e falan gidiyorsun, biz fight atıyoruz orada.
<laughs>
Öylesine oynuyordum ya.
Olmaz. Şaka yapıyorum bu arada. Çok low value game'di. O yüzden takımını bilmiyordu oyun oynamayı.
Ben de dedim ya. Maçı çevirdim.
Jax support var adamlarda. What the fuck? Şimdi görüyorum.
Mike Tyson Jax'i galiba o.
Mike Tyson mı?
Büyük ihtimal.
Ama Aurelion Sol AD carry'leri de hep kaybediyoruz ha Berkan.
Evet. Anlamıyorum ben o char'ı yani. Dünyanın en ezik char'ı nasıl laning kazanıyor, nasıl oyun taşıyor.
Dileniyor işte full.
Ben bunu kesmiş olabilirim.
Bu infolara bayılıyorum.
Ben daha flash atarım. Hadi. Ah, ölmedi adam. Umarım Jarvan'dan gank yemem. Yok, kaçıyorum, öleceğim. Kaçıyorum kaçıyorum, hemen hemen. Kaçmam lazım.
Kovalıyor.
Öldüm ya. Öldüm. My bad, my bad.
Troll info geldi.
Hayatımda ilk defa solo kill yedim, my bad.
<laughs> Doğduğun andan itibaren hayatında ilk defa.
Evet, doğduğum andan belli. Tamam, bu haber beni mutlu eder.
Topta Jarvan.
Neyim ya, bir şey yapamazlar.
Tamam. Jax splash attı. Uy Lot, sen harikasın ya.
Uy.
Kaçırttığı wave'e bak Varus'a.
Bu adam başka seviye ya.
Kaçırılırsa o.
Şuraya dikkat. Sana bakıyor wardlu.
Kaçırıldı, güzel.
Alistar long geliyor. Uzun yoldan geliyor da. Belki kovalarız.
Çok troll bir flash attım belki de. W'm 3. Oo, bu ne kanka?
Yok, yetişemiyorum.
Adam.
Ayakkabısı var. Bu adam 6 level.
Topun flash'ı yok bu arada, herhangi bir gank free.
Tamam.
Ben 6 olunca top'a geleceğim.
Golemleri alıp gelebilirim büyük ihtimalle. Bot scuttle'ı zor duruyor.
Tamamdır.
Timing'im yok. Jarvan bot.
6 olmak istiyorum. 6 oldum, tamam, atamazlar şimdi.
Topa tıkladım. Bu wave'i yavaş alırsan wave'den 2 milyona 6'yım. Artı kesebiliriz adamı.
İzlemeye çalışayım. Lane gank attırabilirim sana ya. Ha, ileriye gidiyor. Direkt ultiledim bu arada. Erik alacak.
Ya, bakar mısın buraya Berkan?
Ultiledim ultiledim.
Geliyorum geliyorum. Tamam, öldü adam.
Ses edeceğim.
Erik yiyeceğim ben.
Güzel. Bıraktım sana direkt.
Bayağı iyi.
Nice.
Bot da kesti.
Bot da kesmiş.
Harika.
Süper. Alistar bakıyor da buna hiçbir şey yapamayız ya. Arkasında Jarvan var. Alistar ölmüş olabilir. Yani pasifim verdim Alistar için de ölmem herhalde.
Adamlar bir tık trollüyor.
Yani.
Geliyorum.
Birini kestim de tamam, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Güzel. Güzel, bayağı iyi oldu bu. Flash'ı yok, flash'ı yok. Dönecek ama.
Tamam
Çok iyi.
Helal.
kanka.
Tamam, wave senin olsun reis. Hak ettin o wave'i. Ne attılar? Jarvan'la Jax flash attı. Bu nasıl ölüş lan Sivir?
Top diveable ya. Geliyorum bu wave.
Aynen.
Tamam, pushlayıp ben de bakabilirim.
Diğer
Direkt lane'den geldim.
Gördüm.
wave'i kaslayacağım.
Jarvan botta, Jarvan botta.
Ultileyeceğim ultileyeceğim.
Bir de bakıyor Jarvan.
Güzel. Çıktım.
İyisin.
Alistar hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hiç gerek yoktu ona ya.
Base attım, bota koşuyorum.
Gel böyle gel. Öldü ama bu sanki. Tamam, bu öldü.
Güzel.
Yok, buna bir şey yapamıyorum.
Kankam oyundan sonra yazayım sana, olur mu? Bilgisayar için teşekkür ederim. Oyundan sonra hepsini cevaplayayım. O bot karşı bot trollüyor şu an. Var mı mum bizde?
Şu an bakabilirim ama geç gelirim sanki, orada play devam eder mi bilmiyorum. Gelemiyorum şu an. Helal. Bu adam low HP.
Bende ne var ya?
Buraya pushlayıp base atmak istiyorum. Drake'i oynayalım. Onun ultisi yok. Aurora'ya dikkat et ama. Manam yok benim.
Ulti flash'ı yok. Aurora geldi. Güzel. Güzel görüyorsunuz Aurora'yı. Ama manası yok. Sadece ulti atabilir.
Çıktım ben, çıktım.
Çıkıyorum buradan. Ben de çıkıyorum.
Çık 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 çık. Canım yok, full clear atacağım sadece.
Tamam. Adam nasıl gözükmeden geldi ki oraya anlamadım.
Burada.
Aurora low HP.
Ha, lot move'um var mı ya Bloom'a? Bunların hepsini keseriz.
O var var.
Base'den geliyorum ben oraya base'den.
Jarvan no flash.
Tek başına o Aurora gelmiyor.
Orada base attı.
Ha, burada adam.
Ultisi de yok.
No flash.
Kovalaya kovalaya keseriz. Ultim var. Yakaladım.
Aynı dedi adam.
Vurdum. No flash.
Oh.
Flash'ı varmış. Şimdi no flash.
<laughs> Evet ya.
Şimdi no flash.
Ama chat trolledi beni.
Sin.
Chat nerede flash'ı bu adamın?
<laughs>
Tamam, şimdi flash'ı yok. Gayet iyi. Bot mikrofonu düzeltme şansın var mı?
Kozmik var o adamda.
Çok ses geliyor arkadan.
Düzelteyim.
Şu an botta %100 buradalar.
Ben hiçbir şey yapmıyorum burada. Göstermeyeceğim bile kendimi. Direkt ölüyorum. Buradan geliyorum.
TP'm var bu arada, botta oynamak isterseniz.
Bunu alıyor.
İşte Aurora da orada. Jarvan'a bakıyorum da öldüm galiba.
Oo, direkt öldüm de.
Belki bana da bakabiliyorlar bunlar.
Biliyor musun?
Rush alıp çıkmaya çalışacağım.
Yavaşça yürüyorum bu arada ama bizim bot kaybediyor gibi.
Tam W'si yok bu adam.
Bence kötü.
W'si yok.
E sol geliyor. Çıksın bu adam ya.
Yani vurdum da.
Girmiyorum direkt ya.
Tamam.
Ha, evet. Aurora'nın burada olduğunu bilmiyordum. Çok gold verdim. Aurora Jarvan'ın ultisi yok ama şu an yeniyoruz bu arada.
Büyük ulti attı Sol. Bizimki öldü yine. Aa dedi Jarvan. Bu da ölecek. Bot da öldü.
Bu adam base attı galiba. Kalktı zaten bu ya.
Adamlar top openlayabilir Asol'le Jax.
Openlayacaklar ya. Ben bunu almak istiyorum. Bence buraya gelin Anivia'yla. Jax
Geldim.
Geliyorum ben.
topta.
Varus olmayacak da TP atabilir.
Ya şeyi yok. Aurelion Sol'un ultisi yok. Oynarız burayı.
Bir Aurora'yı şu an.
Jax burada.
Aurora bu gelecek şankıcım Aurora'yı.
Q'm yok. Bu adam geldi. Şuna bakalım, şuna bakalım, şuna.
Oynayın ama.
Geldim. Aurora uzakta bu arada.
Tamam öldü bunlar. Ha TP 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 dönelim. Tamam bunu öldürdük.
Jax fight yiyoruz.
Tamam biz Varus'u kestik geliyoruz. Helal.
Çok iyisin.
Onun flash'ı yok hala ya. Helal.
Çok iyisin.
Helal.
Closer bu Egosu dedi.
Base atıp bota gidiyorum ben. Herald'a şey Drake'i alalım. Jarvan sanırım ulti attı ölmeden önce.
Ulti attı attı. Jax'ın flash'ı yok. Jax flash'ını gördüm.
Bunu hızlı almamız lazım adamlar ölüyken. Burayı forcelayabiliyorsak not bad.
Şuradan sokmak istemiyorum bu adamı. Ama Aurora burada gelemiyor.
Tamam.
Yok, görüyor adamlar. Bot kuleyi almak istiyorum ya.
Tamam, çıkalım. Gayet okey.
Senin reset.
Bot al, ben topu çıkıyorum. Base atacağım. Sen keçi base atabilirsin.
Tamamdır.
Raptor'unu alacak o adam.
Aurora mid'e yürüyor.
Tam beni görüyorlar ya. Play yapmayacağım.
Avda da bana karşı oynayamaz bu arada.
Evet, hiçbir şey yapamaz adam sana.
Kuleyi şey.
Mid'de adam.
İyi duruyor bura.
Tipim yok benim.
Diğer diğer flash attı.
Sadece o ikisi var. Jax de geldi. Jarvan Raptor'ların oldu.
Pardon. Kozmik var. Bunun flash'ı var mı?
Flash var.
Tamam.
Ve Herald'da flash atma ultisi var.
Bota geliyor Jarvan. Mid'e Herald'ı atacaklar
Yani ben
Ben buna bakarım ilk derse.
sanırım Jax'la. Bot side'lar ama lot geliyor sana.
baitlerim ya. Siz oynayın topta. Bana bir şey yapamazlar.
Şuraya girmiş olabilir bu.
Base attım, item bitti benim. <clears throat> Geldim sana.
Ha, adam burada.
Koşuyorum topa.
Bende pasif var da. Ama öldürdük öldürdük. Bariyer de attım.
Güzel.
Nice, iyisiniz. Item geldi, bir de Mercs alacağım ölmem sonra. Ama bu komik bir ölüş ya.
Sol böyle bir şey yapabiliyor bu adama.
Ben canlı kestim galiba. Flash yok.
Flash attı galiba, değil mi?
Ben arkana geliyorum.
Aynen.
Kamplarını oynayalım adamın. Alistar.
Gromp aldı büyük ihtimalle, Blue var sadece.
Bir de pushlayacağım ben.
Da yokmuş. Gromp almamış da.
Adamlarda bir Asol güçlü ya. Başka kimse güçlü değil.
Tam, tam tersini yapmış.
Buralardalar.
Geliyorum ben.
Asol'un ultisi yok.
O ne kanka?
Varus flash attı. Koşuyorum oraya.
Oynarız ha.
Seçileceğim.
Jarvan, Jarvan, Jarvan.
Jarvan flash yok. Ultisi yok.
Tamam, onun resetini aldım.
Güzel.
Dikkat. Şöyle Q attım. Helal.
Çok iyisin.
W'su var mı bilmiyorum. Varmış.
Seçildim.
Altında Q2. Vuramıyorum daha fazla.
Flashlamıyorum ya, sorun değil.
Da, burada
Dive
Aa, varsa
pentam var.
dive'ız.
tekrar. Bir daha öldü bu da.
Tankladım.
Tamam, buna dokunamıyorum.
Aldım tanklıyorum.
Tamam, penta attım da saymadı ya.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Aga be.
Topa çıkıyorum ben, siz oynarsınız direkt de.
Jarvan çok malca oynuyor ve full lethality. Onun resetini alırsam fightlarda direkt free duruyor.
Flash'ı da yok direkt fight'ında. Direkt one shot'larız.
Burada biri var. Tamam, Herald'ı kesiyoruz.
Midde pozisyonum bayağı iyi. Varus'a bakıyorum.
Flash'ı yok onun, biz Herald'ı alıp geliyoruz.
Bakıyorum öne.
Helal. Ultim verdim.
Asol'a baktım bu arada. Asol'a bakın. Tam flash yok.
Jax'ın flash'ı yok.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
W attım Jax'a.
Değilmişim.
Keselim bunu.
Son ne vuruyormuş?
Evet, çok vuruyor.
Oğlum çok trolledim ya. My bad arkadaşlar.
Ben de.
Yo, iyi, iyiyiz iyiyiz.
Abi Jax resetini alamadım. Nazar değdi fena. 20 saniye soul var. Bence kimse ölmesin.
Bunu keselim ya.
Flash yok.
Ultisi duruyormuş da öldü.
Oh, very good.
Ha, öldü, güzel.
Soul free. Jax no flash.
Tamam, bu da öldü.
Tamam.
Çok iyi.
Soul alalım.
Güzel.
Sinan kovalayayım ben bu arada gittim.
Ulti atacak bu. Şuraya gidecek. Yakaladım bunu. Alistar baksana.
Doğdu adamlar. Lot'a gidiyorum. Lot iyi duruyor.
Tamam, öldürdük bunu.
Ben iyiyim. Evet.
Arkamızda Jarvan var.
Güzel.
Asol bana bakıyor. Asol'un W'si yok. W'si yok. Ama bu nereden çıktı?
Acaba <laughs>
Pasifim var. <laughs> Adam dönüp dolaşıp benim pasifimi aldı. Onu keserseniz Nash alırız.
oturuyorum ya.
Güzel.
Go go.
Asol'a gittim bu arada.
Nash direkt tekleyebiliriz. Go bitiririz ya Asol öldürse.
Asol'un flash yok.
Tamam, G G bitti.
Çok iyi.
Oh, bitti değil mi?
Bu sizin duo ne böyle ya? Kaybetmiyor gibi.
Vallahi. <laughs> Bug'lı duo.
Closer babayla kim kaybedebilir ki ya?
Eğer bitmez bu oyun. Ben gidiyorum.
Evet.
Aynen.
Kulelere çok az vuruyoruz.
C aldım, direkt Nash force'layalım ya.
Top'un hala flash'ı yok. Top'un hala flash'ı yok. Şey de attı flash. Aurora da flash attı. Aurora ve Varus'un flash'ı yok. Bir dakika var ama Varus'un flash'ına.
Geliyorum ben base'den, hallettik burayı.
Bitti adamlar. Base atıp Zhonya alıyorum. Jarvan boş yapıyor sanki. Sivil
Oo.
Bir de bakıyor iyice gittim.
keseyim. İyi, güzel.
Geldim mi de?
Yok, ultisi yok Asol.
Asol'u durdurdum.
Beni beklerseniz geliyorum oraya.
Asol'u yine silseydim, Asol'u silseydim. Bana bakacak
Sana
Tamam, güzel
adamı.
geliyorum.
güzel.
Ultim var, Asol'a bakabilirim gelirse.
Uzak yoldayım, geliyorum.
Jarvan'a da olur.
Geldim. Tamam, Jarvan öldü.
Güzel.
Jax'ın da flash'ı yok. Zhonya bastı adam.
C'yim var, C'yim.
Tamam, yakaladım Varus'u. Varus öldü.
Öldüm de C'yim var.
Çok iyi.
Güzel. Flash'ı yok onun da.
Aurelion Sol buraya bir yere uçtu.
Evet, bizim aşağıya falan gitmiş olmasın.
Ha, buldum. Durdurdum.
Buldun mu? Buldun mu? Geliyorum.
Buldum buldum.
Helal.
Güzel.
Nash alalım direkt. Siz alır mısınız bunu? Ben pushlayayım mı top'ı?
Alırız alırız.
Al bir de sen gidebilirsin.
Tamam.
Jax E'si Viego ultisine dodge şey yapıyor ya. Blokluyor ya. Nasıl bir bullshit o ya?
Nasıl, damage yemiyor mu senin elin?
Şey, ikisi varsa bloklamıyorsun.
Yok demiş yemiyor.
Böyle etrafına vuruyorsun yani.
Nasıl yani? Ha, yanında biri varsa atabiliyorum yani.
Nasıl anlatacağım onu?
Toptayım.
Aynen.
Jax burada.
Eğer 10 itim Jax'a gitmiyorsa vurabiliyorsun.
Kuleye alalım ya.
Biraz vuracağım.
Çok iyi.
Öldü bu. Güzel.
Flash'ın 5 saniye.
Jarvan oyunu bitirmiş kafasında ya.
Ultileyeceğim Nexus'a.
Solo flash atabilirim. Ama flash'ını bilmiyorum da.
Baktım bir de bu arada. Borusu gidiyor.
Tamam, geliyorum. Mid follow diyorum. Bu adamın W'sunu atacağım.
As bu da gittim.
Tamam, öldü bu.
Aso'da gittim.
Helal. <laughs> İnhibitör açık değil hala.
Helal.
Kestim.
Bitirelim buradan.
O ne lan bana? Penta beyler.
Ha, penta. Gerçek penta. Gerçek penta.
<laughs>
Versenize, versene.
Geliyoruz.
Girdim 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 girdim.
Geliyoruz. Geliyoruz. Gel gel gel.
Hadi.
Attım.
Helal.
Aa, çok iyi.
Map yarıldı.
<laughs> Aha.
Helal.
Map yarıldı. Müziği dinleyin beyler. Aha, dönüşemedim ki.
Yok, geliyor geliyor, müzik geliyor.
Geliyor geliyor, müzik geliyor.
<laughs> Skin ödenen paralar çıktı ya.
Bir oyunda iki penta.
Para demiş. Kaç para demişti?
<laughs> Ellerinize sağlık.
<laughs>
Helal olsun takım.
Sizin de teşekkür ettim.
Görüşürüz, öpüyorum Lot.
Hadi iyi yayınlar.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.
Eyvallah kanka.
Berkan özelden arıyor. 1792 LP. Bir maçta 2 penta. 25'e 3 skor. Bu bizi rank 5'iz hala. Rank 5'teyiz abi. Rank 5 server'ın en yüksek jungler'ı hala. Devam ki.